MasterChef 19 Kasım Salı günü bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Yaşanan büyük kavga. Şeflerin müdahale ettiği olay bakın neymiş? Mavi takımın iki kaptan planı düzgün bir şekilde uygulandı mı? Ve başarılı olunabildi mi? Bakın bu haftanın ilk dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık iyice sonlara doğru yaklaşmaya başladıkça yarışmacılar tedirgin olmaya başladılar. Çünkü en favori olan isim bile yapacağı ufak bir dalgınlık, ufak bir hata sonucunda elenebiliyor. Ve yarışmacılar artık potaya girmekten iyice korkmuş durumdalar. Bu yüzden takım dokunulmazlıklarında her şeylerini veriyorlar. Çünkü en favori gözüken yarışmacı bile en ufak bir hatasında buradan gidebilir. Bu yüzden yarışmacılar potaya girmemek için yapacakları tek bir şey var. O da takımlarını elemeden kurtarmak ve takım dokunulmazlığını kazanmak. Durum böyle olunca takım dokunulmazlıkları iyice değere binmiş ve önem kazanmış durumda. Bu yüzden yarışmacılar ellerinden gelen her şeyleri yapıyorlar. Bugün de tam olarak öyle oldu. Mavi takımın iki kaptan planı, yani Onur ve kendisine ait 3 kişi, Beyza ve kendisine ait 3 kişiyle birlikte takımı yönetme planı gayet başarılı oldu. Ve mavi takım bu haftaya çok iyi bir başlangıç yaparak haftanın ilk takım dokunulmazlığını kazandılar. Arkadaşım sen de MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma.